Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Robotistan'dan almış olduğum insansız hava aracım için kumanda ve devre şemalarını göstereceğim. Devre elemanlarını. Burada bir kutu dolusu aldım. 51 parça, 53 parça ürün aldım. Şurada faturasını zaten yazıyor. 53 parça ürün var. 21 parça adet olarak 53 kondansatörler, dirençlerle birlikte. Şimdi başlayalım. 3 adet montaj kablosu aldım. Şöyle. İnsansız hava aracım için farklı renklerde aldım. Bir adet sarı aldım. 9 metre. Bir adet gene 9 metre mavi. Bir adet de kırmızı aldım. Bunları karışmaması için insansız hava aracımda ki kablolama sistemi hepsinin bir plan şeması şeklinde çizip projelendirdim. Zaten şurada da görmüş olduğunuz gibi 3 boyutlu yazıcıda uçağın insansız hava aracımın ön burun kısmı çıkıyor. Son artık parçaları gövde kısmında kanatlarıyla üst kapağı kaldı bir tek. Onu da videonun sonunda göstereceğim. İnsansız hava aracımı. Şöyle hemen yeni ürünlerimizi alalım. Şurada 2 adet Arduino Nano var. Şöyle. Bunlar kumandayla, biri kumandaya bağlı olacak, biri uçağa. Yapacağım kumanda sistemi yaklaşık 4 kilometre uzaklığa kadar gitmesini sağlayacak. 6 kanallı veya 4 kanallı olarak düşünüyorum ihtiyacıma göre. Çünkü 2 servo motor bağlayacağım uçağıma. Bir de Deneyap kartı tabii ki kullanacağım. Bu projede Deneyap kartın kamerasıyla kendisini kullanacağım. Sensörlerini de Deneyap'tan kullanacağım. Tüm sensörler buna olacak. Arduino sadece iletişim ve motorun çalıştırmasını sağlayacak. Tüm telemetri verilerini de ben Deneyap kart üzerinden almayı planlıyorum. Projemi de 29 Mayıs 2023'te İstanbul'un Fethi'nin 570. yılında uçurmayı planlıyorum. Bir adet kesme matı aldım. Şunu dilerseniz keselim. Ya da açalım şuradan. Açmayı bırakmışlar mı? Bırakmışlar şöyle. A4 boyutunda aldım. Fazla masada yerim olmadığı için. Şöyle. Şu bükerek göndermişler zaten. Sığsın. A4 boyutu zaten normal bir A4 boyutu. Masada masam zarar görmesin diye lehimi falan yaparken yapıştırma veya zımparalama işlerinde şöyle düzeltelim. Bunu bir gün böyle halının altında veya masada şöyle notebook'unuzun altında, monitörünüzün altında, sert bir cismin altında bekletseniz düzelir. Zaten burada da Arduino'nun devre şeması var. Şöyle göstereyim. Arduino Uno'nun.
Tabii ki ben bu projede Nano ve Arduino Nano ve ESP32 tabanlı deney yap kartı kullanacağım. Çoğunu milli uçağımı yerli üretim şeylerle kullanmayı hedefliyorum. Filamentim de yerli üretim. O yüzden hep yerli firmaları tercih etmeye çalışıyorum. Yerlilik yüzdesi fazla olsun diye. Motorlarda da aynı şekilde. Motorlar da şu an istediğim motorları bulamadığım için bu siparişimde yok. Onu da bir dahaki siparişimde. Bu video serisi olacak zaten. Burada NRF neydi? Burada da antenler ve alıcıları var. Güç adaptörleri var. İki adet aldım her birinden. Biri uçağa, biri kumandaya, biri uçağa, biri kumandaya şeklinde. İki adet lehim teli aldım. 2 tüp yetmezse diye. Bende bir tüp vardı. Yine 2 tüp aldım ne olur ne olmaz diye. Bir adet kabloları karmaşası ve lehimlerin açıkta kalmaması için 1 metre 1 milimetre boyunda çapında şey aldım. 1 metrelik makaron aldım. Kabloları tam boyutunda kapatması için. Daha sonra 4 adet <clears throat> delikli plaket aldım. 2 tanesi kumandaya, 2 tanesi de dediğim gibi sensörler ve deney yap kart için. Fazla fazla aldım ki sıkıntı olmasın. 4 adet bundan aldım. Şuradan 2 adet 10K'lık potansiyometre aldım. Bunlar da aynı şekilde kumanda için, motoru kontrol etmem için aldığım aparatlar. Burada nerede? L7809 entegrelerim de burada bulunuyor. Bir adet lazımdı. Ben bir adet de yedek aldım kendime. Ne olur ne olmaz. Projede ne olacağını da bilmiyorum. Bir adet ışıklı anahtar aldım. Kumandayı açıp kapatabilmem için. Işıksız olanında elektrik gücünün gelip gelmediğini de bilmiyorum. Burada toggle switchlerim var. 2 adet. Buradan çeşitli fonksiyonları kontrol edebilmemi için bunları tercih ettim. Şuradan zaten belirli oluyor. Bunları da 3 boyutlu yazıcıdan uçaklar gibi kırmızı kapak basıp daha havalı bir şekil verebilirim. Çünkü yer kontrol istasyonu olacak. Kumanda üzerinden bilgisayara bağlı bir şekilde görüntüyü de görmüş olacağım. Tabii bu prototip 1 olduğu için daha kısıtlı özellikler olacak. Prototip 2'de otomatik uçuş kontrol kartı ve FPV kamera takıp deneyeceğim uçuşumu. Burada da 1 faradlık 63 voltluk kondansatörlerim var. Şöyle karışmasın. Burada da toplam 12 adet 6 adet 6 pinli, 6 adet 9 pinli, toplam 15-15 Arduino Nano'ları ve Deneyap kartı demirli delikli plakete oturtmak için full 15'li bulamadım Türkiye'de. Yurt dışında vardı. Ben de 9.6 olarak aldım Robotistan'dan. Burada gene 100 nanofaradlık olması lazım. Üstünde yazıyor. Büyük ihtimal bakalım şuradan faturadan. Evet, 100 nanofaradlık seramik kondansatörlerim. Ben nanofarad olduğunu hatırladım da kaçlık olduğunu yazmamışlar üstüne. Burada da bir 10. Buradaki kaç, onun da üstüne silinmiş. 10, aynen o da 10 faradlık 63 voltluk. Gene. Burada da butonlarım var. Şöyle göstereyim. Bu da çeşitli gene kontrolleri sağlamak için almış oldum. Ama büyük ihtimal yanlış almışım. Basmalı almışım. İçe geçmeli almamışım. Bunlardan yeniden sipariş etmem gerekecek. Deneyeceğim kumanda üzerinde. Çünkü içe basmalı olacaktım. Bu sadece geri vermeli. Kalmıyor. Neyse. Burada da yeni bir dirençlerim var. 330'luk dirençlerim var burada da. Başka da bir şey var. Bir de şu var. Burada da gene bir entegrem var. Bu kaçlık? 7805. Diğeri de 09'luydu. Burada da entegrem var. Tabii ki bunların hepsini yerli kendi tasarlayıp ürettiğim bir insansız hava aracında kullanacağım. Dediğim gibi Deneyap kartı zaten paket açılışını 2 sene önce yapmıştım. Bu projeden de bahsetmiştim. 6 yıl üzerinde çalıştığım bir proje. Mekatronik bölümünde de okuduğum için o zaman tabii lisedeydim. Pandemi zamanı 11. sınıfta çekmiştim ben bu videoyu. Şu an üniversitedeyim. Mekatronik bölümünde okuduğum için daha hakim elemanlara, lehim veya kodlama açısından. O yüzden de projeme bu yıl start verdim. İnşallah 29 Mayıs'ta da ilk prototipini uçurmayı planlıyorum. Daha sonra da bakalım. 3 boyutlu yazıdan da basmış olduğum burada Arduino'ları korumak için bir case var. Şöyle kutum var. Onu da sizlere göstereyim şöyle. Arduino'ların zarar görmesin diye. Şimdi şöyle bir bölümde 3 boyutlu yazıcıdan yaptıklarımı göstereceğim sizlere. Şimdi uçağı isterseniz göstereyim. Tam tamamlanmadı. Macun çekilip boyanacak. Kanatlar çıkacak ve uçağın burnunu da bir şekilde çıkıyor. Şurada onu da göstereyim.
Burada uçak bayağı uzun. Şu şekilde. Bu kanatları şu şekilde daha yapıştırıp macunlamadım çünkü. Sadece görmek açısından alttan gövde yapıştırılmış bir şekilde şöyle olacak. Bayağı uzun bir uçak. Aynı şekilde buraya da gelecek. Macun çekilecek. Uçağın bu burnu şu an göstermiştim. Basılıyor bu tarafı. Yaklaşık bir haftadır bununla uğraşıyorum basımıyla. Daha da sürecek. Kanatlar da bir 50 santimi bulacak büyüklükleri. Çünkü çok büyük kanatlar. Tasarlarken büyük tasarladım. Ne olur ne olmaz da daha üst kapağı gelecek, camı gelecek. Camı ama şeffaf değil de büyük ihtimal insansız hava aracı olduğu için plastikten basarım. Sadece devreleri kontrol etme amaçlı açmak için oraya da bir pin tasarlayıp çizeceğim. Servo motorlarım yok bu siparişimde. ESC'm yok, bataryam yok. Bataryayı da kendim yapmayı planlıyorum. Aspilsan'dan pilleri alıp yerli üretim pillerimizle 3S'lik bir pil tasarlayıp kendim 4000 ya da 5000 miliamperlik, ağırlığı da fazla arttırmadan, çünkü ağırlık ne kadar artarsa pil kullanım yüzdesi de o kadar artacağı için onu da hesaba katarak, hesaplamalarını yaparak bir 3 hücreli pil yapmayı düşünüyorum. Yaklaşık 4000-4500 miliamperlik. O da yerli bir üretim olacak. Aspilsan'ın pillerini kullanacağım. Yeniden şarj edilebilir. Onlarla da uçuşumu gerçekleştirmeyi planlıyorum. Yaklaşık 1-1,5 1 saat ya da 45 dakika aralığında uçmayı planlıyorum. 3000 kW'lik bir motor kullanacağım. 50 amperlik bir ESC kullanacağım. Kumanda zaten dediğim gibi ya 4 ya 6 kanallı bir kumanda olacak. Daha fazla tabii bu prototip 1 olduğu için gelişim aşamasında daha buna FPV gözlükle telemetrileri alıp bakacağım. Sonra eğer yapabilirsem kendim uçuş kontrol kartımı tasarlayıp PCB üzerinde yapıp uçuracağım. Eğer olmazsa zaten ArduPilot kullanmayı düşünüyorum. GPS antenini Deneyap'tan gene telemetrilerini alacağım. Derinlik ölçer, gaz ölçüm aracı falan her şey bu SİHA'mda olacak. İnsansız hava aracımda. Zaten bunun için ayrı bir video yapacağım uçağım bitince. Özellikleri, ne için görev yapılabilir ve yarışmaya da katılmayı düşünüyorum. Eğer Deneyap, çünkü Deneyap'ın bir yarışması var. Deneyap kullanarak projeler üretmek diye. Onun da kategorilerinden birini seçip bu insansız hava aracımı ona göre tasarlayıp o şekilde de yapabilirim. Bugünlük videom bu kadardı. Size aldığım malzemeleri ve projemi göstermek istedim. 29 Mayıs'a kadar bu projemi tamamlamak istiyorum. Şu an ara döneme girdiği için okulum.
Ara tatile. Bu yüzden projemi de bu ara dönemde elektronik kısımlarını yapıp 29 Mayıs'a kadar testlerini ve kodlarını yazıp 29 Mayıs'ta da 29 Mayıs Pazartesi günü İstanbul Fethi'nin 570. yılında uçurmayı planlıyorum. Tabii ki daha önce de olabilir uçuşum. Ama ilk kontrollü uçuşumu o güne planlıyorum. Yerde gitme testini, yönlendirme testlerini de test edeceğim. Ona göre de bir şekilde çare bulacağım. Zaten prototip 1 olduğu için PLA'dan bastım. Yani motor çok ısındığında bile motor kısmını eritebilecek PLA'yı 60-70'lerde PLA eriyen bir madde. ABS'den basacağım prototip 2'yi, prototip 3'ü. Prototip 1 ilk olarak bir maket uçak şeklinde basmayı planladım. Bu yüzden de zaten sesi de geliyordur 3 boyutlu yazıcının. Hatta bir defa daha göstereyim. Şurada uç kısmı basılıyor yazıcımda. Uçağın daha şurada görebildiğiniz gibi daha %20'de 1 saat 49 dakika gösteriyor. 1 saat 49 dakika toplam 6 saat 33 dakika sürecek bu baskı, sadece burunun yarım kısmı. Tabii kanatların sadece bir tanesi 18 saat sürecek. İki kanat olacak ve flaplarla birlikte işte bayağı uzun sürecek. Flaplar da biraz uzun sürecek. Onlar da yaklaşık 10-12 saat kadar. Yani bir 3-4 günü var bu uçağın bitmesinin. Gövde olarak üst kısmını en son baskı yapmayı düşünüyorum. Çünkü 1 kilo filament bitecek tüm uçak için. Tam şu an bir yarım kilo kaldı. Onlar da kanatlara gidecek. Uçuş iniş takımlarını daha almadım. Onları da yerli üretim tekerler üreten RC uçaklar için bir firmadan alacağım. Yani çoğu şeyi yerli üretim olarak yerlilik yüzdesini arttırmayı planlıyorum. Sadece burada işte kondansatörler, switchler, dirençler, onlar büyük ihtimal yurt dışı. Çünkü ülkemizde üretiliyor mu bilmiyorum. Ama Deneyap kart uçağın asıl beyni burada. Arduino Nano'larım da aynı şekilde burada. Arduino Nano'larım haberleşme için kullanacak ve motorun kontrolü için kullanacağım. ESC'yi buna bağlayacağım. O şekilde kumanda, çünkü deney yapının üzerine fazla yüklenmek istemiyorum. Çünkü çok sensör gelecek. Duman sensörüne kadar her şeyi ekleyeceğim, gaz sensörüne kadar. Çünkü tam donanımda olmasını istiyorum İHA'mın. Dediğim gibi tek başıma bu projeyi geliştiriyorum. Herhangi bir takımım yok. Zaten ortaokuldan beri bu projenin taslağını ve çizimlerini yapıyordum. Özelliklerini belirliyordum. Gün geçtikçe, tecrübelendikçe zaten daha fazla özellik kazandıracağım. Şu anlık planladığım 60 santim gövde uzunluğu, kanat açıklığı da 1 metre olacak şekilde 50-50, hatta 10 da öyle olsa 1 metre 20 santim gibi bir kanat açıklığı olacak zaten. Bununla birlikte de uçağımı bitirmeyi planlıyorum. Zaten tam şurada uçağım da duruyor orada.
Tabii macun çekilecek, boyanacak, zımpara atılacak, tesviyeleri yapılacak, ağırlık merkezi belirlenecek. Bunların hepsi belirlendikten sonra uçuşa hazır olacak. Bu uzun bir süreç olacak benim için. Mayıs ayında da uçurmayı planlıyorum dediğim gibi ama daha erkene de çekebilirim. Önemli bir güne. Motorları Mart ayı gibi Türkiye'de stok gözüküyor istediğim özellikle motorlar. Çünkü motorların çok güçlü olması lazım. Uçak yaklaşık 1-1,5 kilo ağırlığında olacak. Sadece hayır pardon 2,5 kilo ağırlığında olabilir. Çünkü sadece 1 kilo kendi gövdesi olacak ama destek noktalarını çıkarırsak 700 gram gibi. 700 gram gibi olursa arkadan itişli bir motor tercih ediyorum. Arkaya konumlandırmayı ama eğer öyle olursa kanatlara motorları koyacağım. Çünkü iki motor. Çünkü tek kanat bunu uçurmaya yetmeyebilir veya uçursa bile fazla irtifaya çıkamayabilir. Şu an kumandam yaklaşık 250 metre yukarıya çıkabiliyor. Simülasyonda uyguladığımda. Buradan 3,5-4 kilometrede menzili var gidiş sadece, dönüş de aynı şekilde 4 kilometreyi yaklaşık 10-12 dakikada gidiyor. Hesapladım simülasyonda, simülasyon programında o motorun değerlerini ve kumandanın aynı şekilde değerlerini ölçüp gidiş geliş işte yaklaşık 8 kilometre yapabilecek kapasitede gidiş dönüş 4 gidiş 4 geliş şekilde. Zaten pili de az kaldı. Zaten ben bunu tasarlama amacım hafif mühimmatlı bir şekilde savunma sanayide kullanılması için tasarlıyordum yıllardır. Bunu da inşallah bu yıl gerçekleştireceğim. Daha sonra da zaten projelerim yine var. Uzay keşif aracı olsun, insansız denizaltı olsun. Bunları da geliştireceğim ama ilk hedefim insansız hava aracıydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size bugün dediğim gibi uçağımın ilk ana malzemelerini, kumandadan başlayacağım malzemeleri aldım. İnşallah bu süreçte de videoları atmaya çalışacağım. Her gün değil de her ilerlememde. Kumanda bitince aralarda tabii kumandanın görüntülerini çekip bir özet şeklinde bir video. Daha sonra uçağın bittiğinde gövdenin macunu, tesviyesi işte. Zımparası, boyası, üst kapak, alt kapak, kanatlar, sonra servo motorların yerleşimi falan hepsi bitince bir 4-5 videoluk video serisi olacak. Her ay bir video atabilirim bu konu hakkında. Çünkü bu ay kumandaya ilgileneceğim, kodlamasına kumandanın. Daha sonra Şubat ayında uçağın macunu, boyaması, zımparalanması, ağırlık merkezin belirlenmesi. Mart ayında motorların takımı, ESC'nin konumu, artık içini yerleştirmesi, artık o göbeğe, uçağın ortasındaki boşluğa, devre kartının geleceği yerlere artık montaj ve tasarım kısmı. Nisan ayında Söyledik. Mayıs ayında da, Nisan ayında da artık yerde taksi yapmayı planlıyorum. Elle fırlatılmayacak benim yaptığım insansız hava aracı. Kendi başına bir anda kalkacak. Sadece kanatlarda, arka kanatlara servo koymayı düşünmüyorum. Yani havadayken yatay bir şekilde dönmesi değil, sadece dik, sabit arka kanatlı olmasını planladım. Tabii bu tasarımı değişebilir prototip 2'de. Şu an prototip 1'de hatalarımı görmek amaçlı deneyeceğim. Dediğim gibi iniş takımlarımla ineceğim. İniş takımlarımda ilk prototipte katlanmayacak ama ikinci prototipte tasarlayacağım prototip 2'de kanatlar içeriye bir yuva yapıp içeriye katlanacak. Yuva yapmama da gerek yok aslında. İçi boş zaten. Bu kadarlık boşluk var. İçeriye devreyi kurup kanatların, tekerlerin katlanmasını sağlamak. Böyle de aerodinamiği de arttırabilirim. Çünkü türbülans olabilir ön tekerlekle arka tekerlekten o aralarındaki boşluklarda, çubukların olduğu yerde uçağı sallandırabilir. Bu yüzden de sıkıntı olacağını düşünüyorum. 29 Mayıs günü akşam saatlerinde de videoyu atmayı düşünüyorum. Öyle bir düşüncem var. Daha erken de uçuş gerçekleşebilir. Uygun uçuş için bir pist arıyorum yaşadığım ilde. Ve izinleri almam gerekiyor. İHA ehliyeti almam gerekiyor. Bunlar bir süreç hep. Bu yüzden bu önümdeki 5 aylık süreçte bunları tamamlayıp insansız hava aracımı uçurmayı planlıyorum ve yarışmalara katılmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalın zil simgesini tıklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda abone olmayı unutmayın.